Merhaba arkadaşlar. Bugün Ultimate Custom Night oynuyoruz. Sizinle birlikte evet, challenge'lar yapacağız kendimize göre. Bu yüzden videoda sizin yorumlarınıza göre yapacağım arkadaşlar. Şu an kimsenin yorum olmadığı için kendime göre challenge'lar yapacağım. Evet, gelin başlayalım. Evet, ilk başta gelin Freddy'mizi açalım. Freddy çok da zor bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Evet, Foxy'yi de açalım. Çünkü Fast Coin toplamak için karakter açacağım. O yüzden burada Fast Coin toplarken buna da bakacağız. Bunu Freddy açmıyorum. Çünkü kamerayı çok açacağız. Bu açıp kapatınca çok geliyor. Ben ölmek istemiyorum buna. Bunda ses gelmiyor. Ben sürekli kamerayı açacağım. Bunu görmeyebilirim. Sonra bunlar da ses çıkarıyor ancak bazen duymuyorum. Ama ama diyorum ya. Şimdi şunları sister şey açalım. Bu çok kolay zaten. Yani bunları açınca zaten bu otomatik geliyor. E, bu otomatik gidiyor yani. Fast coin topluyorsun. Hem fast coin toplamak için iki karakter açacağım için hızlıca fast coin'lerimizi toplayacağız. Bu gülüyor, ondan açalım. O da bize fast coin versin. Fast coin'e ihtiyacımız var. Şöyle. Bizim challenge'ımız bu. Hepsi yirmi onların. Gördüğünüz gibi ses çıkarıyor onlar. Kamerayı kapatmaya gerek kalmayan kişileri aldım. Bunun için kamerayı kapat. Zaten elektrik harcamamak için geliyor bu zaten. Elektrik harcamamak için kapattığımızda gelir. O yüzden başlayalım. Arkadaşlar zor olacağını düşünmüyorum. Tamam, ölebiliriz. Önce Sister ölürüz. Başka birini öleceğimizi düşünmüyorum. Sister diyorum orada. Baby Scrap ya Sister Baby neydi lan onun ismi, unutmuştum. Scrap Baby de Scrap Baby şu diğer parçalanmış olan bebek. Öbür cinayetimizi açalım da. Çünkü bayağı bir açık çünkü. Fast coinlerimizi toplayalım. Hepsi burada. Hiç mi bir şey yok? Ha, geldi mi? Baby geldi mi? Bye diyor. Yok, baby gelmemiş. Bye yazıyordu da. Oğlum baby gelmemiş. E, ne ara geldi?
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Freddy'ye bakalım. Freddy hala yerinde. Tamam, şu an rahatız. Fast coin toplayacağız. Zaten baby.
Baby gelmiş. Allah rahmet eylesin. Dead coin alacağım. Dead coin alacağım.
Please deposit five coins. Please deposit.
Öldük işte.
I guess you forgot about me.
İşte bir daha yapacağız. Abicim nasıl öldüm ben? Normalde ölmüyordum buna. Ben ama fast coin çıkmadı ki. Bir daha yapalım. Ben bunu geçiyordum arkadaşlar. Şimdi geçemedim. Fast coin'i hızlı toplamamız lazım. Baby de biraz erken geldi. Normalde geç geliyordu benim oynadığım şeylerde. Filmler çok erken geldi. Bir de ben Baby on yapmıştım o zaman. Ondan belki erken gelmiştir.
Ne konuşuyorsun oğlum?
Şöyle arkadaşlar. Toplayalım. Fast coin'lerimizi. Freddy gönderdik az önce. Tamam, şimdi Baby için para biriktiriyorum. Şu arkadaş isterse hemen vermeyeceğim biraz. Bekleyeceğim çünkü yoksa Baby geliyor. Tam Baby için parayı topladık. Şimdi Baby gelsin. Bir gelsin, gelsin. Çok elektrik yiyoruz. Şöyle ama fast coin topluyoruz biz de.
Please deposit five coins. Please deposit five coins.
Tamam.
Please deposit. Thank you for depositing five coins.
Bir de Foxy gelsin, o zaman fast coin versin. Tadından yenmez. Ha.
Thank you for depositing.
Yarg, you win.
Bir daha öldürdü bizi ya.
Yarg, you play with fire and sometimes you get burned.
Şerefsiz ya. O kadar para toplamıştık. Bu adam öldürdü bizi ya. Neyse dokunmayacağım daha. Toplamıştım ben parayı. Niye daha dokundum ki? Ne güzel bak, bir daha toplayamam belki de. Hemen bu jeneratörü açacağım çünkü kırmızı bayağı iyi bak. Foxy sana bir daha güvenirsem adam değilim ha. Ne Foxy dokunmayacağım. Şimdi dokunmazsak fast coin'imizi bulamıyoruz. Güzel hızlı başladık. Burada yok, burada da yok. Lan. Tam daha yarısını tıkladık şimdi. Şurada şurada.
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins. Please deposit five coins.
Ya sen ne ara geldin?
Thank you for depositing five coins.
Çok hızlı geliyor. Şu an Fox'a ihtiyacımız var. Foxy gelir misin? Umarım vardı baby gelmez ya. Yok daha Freddy gelmemiş.
Please deposit five coins.
Gitti.
Thank you for depositing five coins.
Allah Can. Adet coin alayım. Baby'ye kullanayım. Hadi yapmayın. Toplamaya devam edeceğim ben. Foxy geliyor bu arada. Foxy'ye bakmadık. Çıktı yani. Tam topladık parayı. Baby gelmiş. Baby hemen.
Please deposit five coins.
Baby al al. Baby bir daha gelmiyor değil mi?
Thank you for depositing five coins.
Şu an duruyor diyeceksiniz de bu şu an vermemize biraz bekliyor. Daha bir daha gelmiyorsa sıkıntı yok. Ben daha toplamayacağım fazla. Sadece şey için toplayacağım. Yani yirmi toplamam ben. Size toplayayım da. Elimizde şimdi işte bak Freddy geldi. O ben Fox'a bakmıyorum. Fox'a gelecek abi birazdan. Fox'u ara sıra bir kamerasını açalım. Daha sık açalım. Burada da fazla oyun çıkar. Freddy'ye bakmadık biz. Ama daha az önce gelmişti. Evet.
Piece the remains.
Geldi mi? Kamera şov yok, daha ilerlemiş. Tamam, bir tane daha baby gelsin. Bir daha gelmiş. Bir tane daha. Baby'nin flash'ını almıyoruz demek ki. Bir kere geliyormuş.
Please deposit five coins.
Al al.
Thank you for depositing five coins.
Oysa otuz dört fast coin toplardım. Şimdi nasıl toplamam anlamadım. Baby ne yapıyorsun ya? Baby baby. Senin yüzünden bak. Bak gitti de. Senin, senin yüzünden ne şekillere girdik ya. Kamera, baksana on dokuz kaldı sana bir oyuncağın için yani. Ha. Molten Face'i geldi, kapattım ama bir daha kapattım. Sanki korktum.
Please deposit five coins.
Ben Foxy'ye bakmadım o mal mısın?
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Fox, Foxy'ye baksana mal mısın? Kendime diyorum orada, size demiyorum. Foxy'ye bakacağım artık ben. Freddy gelsin artık. on dokuz, on bir. Tamam geçti, güzel. Foxy çok bakmadık, ondan çıktı. Yoksa ben çıkartmıyorum Foxy. Sadece böyle gündüz baktığına çıkarıyorum en fazla. Zorladı ya. Tamam. Baby, baby diyorum ya. Circus Baby kapatacağım çünkü hallerden hallere soktu bizi Fast Coin aramak için. Ne açsak? El çip açmayacağım. El çip sürekli reklam veriyor. Bu da kamerayı kapatıyor. Kamerada bunun içini topluyoruz. Bunun, bu, bu zaten bedava puan dokunmasa. Ben dokundum. Bana jumpscare attı mesela. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Aa, challenge'ları yapabiliriz. Diyeceğim de ben bir atak biri yaptım arkadaşlar. İki yapacağım. Diyeceğim de bu sürekli çok sıkıntı bu.
Bu da sıkıntı aslında. Ama o mal gibi tek bir yere giriyor mesela. Bu gittiği kapatırsan diğer yere gitmiyor. Tek bir yerde kalıyor. Ya şunda oyunu bitiren var ya. Babadır baba oğlum, bu çok zor. Bak şu adam. Ne şu adam? Yani tam para isteyenler almış ama bunda bu var. Hem de bu yirmi. Bu da geliyor ses sürekli. Bu da ses çıkarıyor. Bunlar ses çıkarıyor zaten. Sonra bu, bu da ses çıkarıyor. Bu bunu etkiliyor. Bu da etkiliyor onu. Bu da etkiliyor onu. Sonra kim etkiler? Ses. Bu da etkiler eğer görürsen. Bunlar gelirken etkiliyor mu bilmiyorum. Bu etkiliyor. Bu da etkiliyor. Zor. Bu da kamerayı kapatıyor. Şunu. Bu kamerayı kapatıp şunu, şunu, şunları, sonra şunu değil, evet şunu da kapatıyor. Sonra şunu da engelliyor. Ya bir şeyin başka bir şey engellemiyor. Ama bayağı zor işte kaos. Bunu yapar mıyız? Yapar mıyız? Ya abicim bu ne, bu ne? Çok zor bakın. Bu, bu ile bu. Tamam hadi ben bunu geçiyorum. Ama bu ne? Bunun anlamını hiç bilmiyorum. Bunu biliyorum. Hadi oyun geliyor. Ona kapa kapatıyor bir tane çöp şeyini. Hayır bu değil, bu değil. Bunu biliyorum. Bunu oynamıyorum zaten. While Chica doesn't care if the music box is wound up, she can grow tired of such playing some posts and pen stops. You only have a short amount of time. Change the music, the global music and can also shoot her. Anlamadım ki. Hiç bok anlamadım ben bunu. Bundan dolayı çıkan oldu hiçbir şey yapmayacağım. Çıka yok. Tamam oynarız. Aa, Lefty man. Lefty ben bilmiyorum. Biliyorum da. Ya bu, bu var ya ama kamerayı ne için açmam gerekecek? Kamerayı mesela hiç kimse açmam. Kamerayı harbiden sadece reset detection için açmam gerekecek. Harbiden oğlum yaparız biz bunu. Yo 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 left değil yok. Böyle ses çıkarmıyor illa. Bakayım Nightmares'a da. Bu var, bu var. Bu sıkıntı abicim bu. Bu da bundan aynı diyorsan bu daha az geliyor, bu daha az jumpscare atıyor. Bu da oha iki tane paralı şey var yani. kırk Koyman gerekiyor. Ben yirmiyi gördüğünüz zor buldum. Bunları nasıl bulalım yani kırk tane? Creepy Crawlies. Bunu vent'ten kontrol edeceğiz. Ben hiç kontrol edilenleri almıyorum ama bir bakalım. Bunlar yirmi ama bunlar da bu, hadi bunları geçtim sesten bir yere çekilse bu gelmiyor mal. Bu mal gelmiyor işte. Pay attention'da ne var? Bu var. Bu ne diyor mesela? Saatleri yok. Onda bakmasan olmuyor mu? Hadi bir deneyelim ya. Sıkıntı bu sıkıntı. Bak bu. Puppet da varmış lan bunun. Bir de bak bu şunu etkiliyor. Hangisini etkiliyor? Hiçbirini etkilemiyor lan. He. Şunlar şu olsa etkiliyorlar birilerini, öldürüyor. Slide. Tam birmiş lan bu. Bu da bir. Bu da bir. Bu da beş. Beş. Abi bunu durduracağım, nasıl durduracağım bilmiyorum. Marionet de mi? Puppet değil mi lan bu? Adı mı değişmiş? Ama içindeki ruhun adını biliyorum da Puppet değil mi onun? Abi bu Çengru değil. Bu bak Puppet. Niye Puppet yazmamışlar? He niye diyor oğlum, bu kız değil mi? Charlie kız değil miydi lan? Buna da she demiyor, he diyor. Bu erkek mi lan? Bak bu bu erkek olmayabilir, evet, biraz benziyor. Bu, bu tamam, buna da erkek demiyormuşlar. De. Şimdi buna niye erkek demedin, erkek diyor lan buna. Kadın bu. Bazı hatalar var. Erkekleri he diyor. Bak bu da kadına benzeyen erkek zaten. Biliyoruz. Ama abicim. Şu da değil mi? Nerede o? Tam onu yazmış. Tam neyse. Biz kendi çalışmamızı yapalım. Şunu deneyelim nasıl bir şeymiş. Sürekli geçecek büyük ihtimal ama. Gel bakalım.
Neyse fast coin topluyorum. Şuradan da fast coin vardı, gitmiş. Geldi mi gelmemiş. Gelsene lan. Hihi ha. Gelmiyor işte. Korkuyor oğlum animatronikler. Bizden korksun yani. Korkmuyorsanız gel lan. Korkuyor işte bakın. Korkuyor ya. Ofisime nasıl giriyor bir de ben? Niye kapıyı kapatmıyorum ofisime geldi? De mesela ben... Ha, kameraya bir şey oldu. Gitar mı geldi buraya? Ne oldu?
Now I will tell you a story.
Aha gelmiş. Kolay ki oğlum. Şuraya bırakmış hemen. Mal ya. Biraz zor bir yere bıraksaydın ya. Kolaymış ben. Zor biliyordum bunu.
He pieced the remains.
O yüzden açmadım hiç, kolaymış. Nasıl? Bunu yapa yapa reset ventilation'ı unuttum. He, bana bir kere mi geliyor şimdi? Yo. Bir kere geliyor. Uh oh. Uh oh. Uh oh. My chance. Right. Problem in real life.
Yarg, how may I be of service to ya?
Lan gel.
Now I will tell you a story. He pieced the remains together. He promised them to never you.
Gitarı nerede? Gitarı yok. Gitar yok ya. Gitar yok. Yok.
I found my guitar, now reach for the stars as I plunge it through your.
Lan. Ya oğlum ne diyorsun ya? Ya mister Apple'ın sesini dinleyelim. Hani bir şeyler anlatıyor ya. Hemen bize bir jumpscare atsın. Babamız. Babamız diyorum adama. Adama yardım edeceğim. Direkt nereden gitmesin gerektiğini. Mal gibi soldan sağdan gitmesin. Çünkü kapalı olacak. Bak daha sistem. Gel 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 gel. Mal gibi gitme oradan. Çok hızlı geliyor oğlum. Oğlum nara geldin.
My friend, you have met a terrible, terrible demise.
Çok hızlı.
But, uh, you know, I, I don't feel too bad about it. After all, if, if it weren't for me, it would have just been from someone else, you know? I guess what I'm trying to say is life, life goes on.
Geçemiyorsunuz bir de bunu.
Well, well, from for everyone else, life goes on, not, not for you. You're, you're dead. But that's neither here nor there. It reminds me of one summer day in the park.
Kesin.
I was having just a delightful picnic with my good friend Orville. And I said to him, I said, Orville, I, I have a story. And he said to me, what's the significance of the story? And I said to him, Orville, not every story has to have significance, you know. Sometimes, uh, you know, sometimes a story is just a story. If you try to read into every little thing and find meaning in everything anyone says, you'll just drive yourself crazy. I had a friend do it once. Wasn't pretty. We talked about it for years. And not only that, but you'll likely end up believing something you shouldn't believe and thinking something you shouldn't think, or, or assuming something you shouldn't assume, you know? Sometimes, I said, uh, a story is, is just a story. So just be quiet for one second of your life and eat your sandwich, okay? Of course, it was only then I realized I made sandwiches, and poor Orville was having such difficulty eating it.
Arkadaşlar artık susmuyorum. Geçen intro açımını sakın almayın.
Elephants have those clumsy hands, you know.
Öldürdüğünüzde öldürdüğünüzde introya da basamıyorsunuz.
Actually, I, I suppose that's the problem.
Hikayesini dinlemeden geçemiyorsunuz.
They don't have hands at all, do they? They're, they're all feet. I, I couldn't imagine someone asking me to eat a sandwich with my feet.
Küfür ediyor bak ya. Terbiyesiz.
Now, if I recall correctly, there was a bakery nearby. I said to him, Orville, let me go get you some rye bread. Now, I'm unsure if elephants enjoy rye bread, but I assure you that Orville does. Now, this was on a Tuesday, which was good because rye bread was always fresh on Tuesday.
Arkadaşlar yeter yeter. Geçer misin güzel kardeşim? Geçer misin?
They made sourdough bread on Monday and threw it out Wednesday, or rather they sold it at a discount for people wanting to feed the ducks, and then probably at the end of the day, finally, they threw it all out.
Geç lan. Geç. Ben böyle yatacağım, gideceğim, yemek yiyeceğim. Bu hala atacakmış. Yok kasıyor, basıyor.
I, I don't recall. I do remember a man who would bring his son to the bakery every Wednesday and then go feed the ducks. He would buy all of the sourdough bread. Of course, you know, you're not supposed to feed the ducks sourdough bread at all. It swells up in their stomach and then they all die. It, uh, at least, at least that's what I've heard. You know, I, I never saw any ducks die myself, but I did notice a substantial decrease in the duck population over the course of a few years.
Ben ne dediğini anlamadım. Hiçbir şey bir gram altın anlamadım.
I just never thought to stop the man and tell him that he was killing the ducks by feeding them sourdough bread. And if you want my opinion on the matter, <laughs> and I told Orville this as well, if you want to feed ducks or birds or any kind for that matter, it's best to buy seed. I mean, when you think about it, breads of any sort don't occur in nature. They don't grow on trees or spring up from the bushes. I don't think birds know what to do with bread. What was I saying? Oh, oh yes, yes. So I bought Orville some rye bread. What a fine day it was.
Hı, sonunda ya. Lan, he ben bunu da açmışım. Niye eksi var ya? Biraz bunu. Bunu da kapat artık. Ben bunu gördüm bakın. Size oynamanız gereken challenge'ları söylüyorum. Pay attention. I hate Night'ı da oynayın. Ama bunu oynamayın. Bu sizi keserse Allah'ın rahmetine beş saat dua mı okuyordur bir şey yapar size. Sonra kaosları da yapmayın. mister Hippo var. Kaosu da açmayın. Gördünüz zaten challenge'larda zaten. O zaman challenge önermeyi önerin bana. Ya da bir hepsini oynayalım. Ha, başlayalım. Son, son oyunumuz olsun. Nightmare sürekli geliyor. O yüzden Nightmare'ını ölmemeyi düşünüyorum. Bayağı elektrik harcıyoruz hocam.
The remains.
Bak bak. Oo. Ballerina.
Why do you hide inside these walls?
Ballerina diyorum ya. Balera geldi. Balera. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Rekorum yirmi dört. Bu bundan daha fazla. Ama yaklaşık rekorumuza. Hepsi bir. Hadi hepsi bir oynayalım, bitirelim. Kolay biraz tabii. Kolaydır yani biraz. <laughs> Çıkaran şans kötü. Freddy ne ara öldün?
That game was totally rigged.
Güzel, otuz sekiz. Yaptık mı? Yaptık, yaptık, güzel güzel. Çok güzel. Efton'u yolladım. Efton. O. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ne? beş yüz mü? Lan hepsi bir daha beş yüz. iki bin beş yüz. Sonuncu beş bin. Sonuncu on bin. Güzel arkadaşlar, hadi bay bay. Bana şanslar dileyin. Ve challenge'larınızı yapmayı unutmayın. Bay bay. Tüm challenge'larınızı yenerim ben. Ya. Yenerim bu arada. Series karakter ekleyebilirsiniz. Ben karakter eklemeyin demiyorum. Hadi bay bay, görüşürüz.